Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet abi, neredeyiz? Big Bass Halloween. Balıkçı Hasan amcanın Amazon ormanında olduğu oyuna geldik abi. otuz bin lira gibi güzel bir bakiyemiz var abi. Hızlıca şöyle oyunuma geçmek istiyorum. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. on bin lirayla çok güzel bir oyuna girdik abi. Mükemmel bir başlangıç oldu oğlum. Bolca da Hasan amcayı göster bize. Hadi bol bol gelsin, bol bol gelsin abi. Hadi abi, bu kadar boş geçme be. Hadi abi be. Abi boş geçme ya. Boş geçme Allah'ını seversen ya. Güzel. Güzel. ikide iki yapar mıyız acaba? ikide iki yapar mıyız acaba abi? ikide iki. Çok güzel oğlum, bir tane daha geldi. Bir tane daha gelirse on free spin iki çarpan, hadi abi. Neden olmasın? Allah belanı versin be. Güzel abi. Başlangıç için çok güzel abi. Başlangıç için çok güzel abi. Devam. Of be, güzel bir ara ödeme geliyor gibi. Nice oğlum. Nice oğlum. Güzel. Şöyle yirmili farmlayalım abi. Hızlanalım biraz. Çok güzel oğlum be. on bir bin iki yüz elli lirayla içerideyiz aslanım benim. Aslanım benim be. Hadi yeter ki boş geçme. Güzel. Güzel abi, çok güzel abi. iki bin sekiz yüz on lira çok güzel. Güzel oğlum be. Nice oğlum be. İki tane birden attın aslanım benim be. Çok güzel oğlum, çok güzel oğlum. İşte katlama budur abi bak. Sanat eseri gibi bak. Sanat eseri gibi abi. beşte bir daha gelirse on free spin iki çarpandayız. Hadi aslanım. İnanıyorum gelecek abi, inanıyorum bak. Çok güzel abi be. Abi ödediği paraya bakar mısın? Mutluluk ya. Mutluluk amına koyayım ya. Mutluluk ya. on free spin iki çarpandayız. Devam aslanım benim.
Bir tane daha gelirse var ya, on free spin üç çarpana da gidebiliriz. Of be, ekrana bak. Ekranlarımız çok güzel abi. Hadi. Hadi abi. on free spin iki çarpan devam. Bir bu kadar da buradan almamız lazım. Hadi abi ne olur boş geçme be. Bir dokunuş yapalım abi. Yapma be. Şuraya gelsen ne kadar tatlı olurdun biliyor musun? Abi bir tane göster kendini lan. Bu kadar boş geçme, kurban olayım sana ya. Abi be yapma be. Tamam kazandırdın, iyisin hoşsun da bir tane gelmedin iki çarpanda ya. Yazıklar olsun sana be. Yazıklar olsun be. Devam abi devam. En kötü paramızı otuz bini iki katı yapmamız lazım abi, devam. Çok güzelsin oğlum be. Lan oğlum. Ya bayılıyorum sana ya. Helal olsun oğlum. Şansımız yerinde. Şansımız yerinde de balıkçı gelmiyor ya bugün. Dokunuş yaptık, boşu yakaladık. Şu olaya bak. Önemli olan dolu yakalamak. Güzel abi, güzel. Güzel abi. Çok güzel. Devam. Buraya da gelsen iyi olurmuş. Abi son ele bir dokunuş yapayım bir. Yapma be. Olsun abi. Olsun abi, devam. Yılmak yok, üzülmek yok abi. Devam. Yılmak yok, üzülmek yok. Daha yeni yirmide iki tane girdik. Abi şöyle yüz yetmiş beş liradan otuz tane. Hadi aslanım. Güzel, ara ödememiz iyiydi. Bak dikkatimi çekti. otuz tane alınca free spin'i oyuna girmiyor diyecekken on yedi bin beş yüz lirayla içerideyiz abi. Demek ki dediğim gibi olmuyormuş. Demek ki dediğim gibi olmuyormuş. Hadi aslanım. Bol bol göster kendine.
Abi boşa gelme be. Allah'ını seversen ya. Bir kuruş bile yazmadı ya. Olaya bak ya. Bir dokunuş. Of be, ekrana bak be. Ekrana bak be. Güzel abi. Boş geçmesinden iyidir ya. Vallahi boş geçmesinden iyidir ya. üçte iki de yaparsak var ya. on free spin iki çarpan çok tatlı. Hadi oğlum ikide bir yaparsan var ya çok güzel olur. Yaparsın oğlum hadi. Hadi aslanım Hasan. Nice oğlum be. İki tane boş attın ama bizi on spin'e taşıdın be. Hadi bak bu sefer on free spin iki çarpanda yakala iki tane güzel yer ya. Kurban olayım hadi be. Çok güzel abi, ekrana bakar mısın ya? Sanat eseri namusuma ekran ya. Sanat eseri be. Sanat eseri be. Of, buraya da geleydin ne güzel olurdu be. Çok güzel. Abi yine mi boş geldin lan? Patlatıyor patlatıyor patlatıyor. Allah'ına kurban olurum be. Allah'ına kurban olurum senin be balıkçı. Ekrana bak oğlum, ekrana bak. Ekrana bak oğlum, ekrana bak. Çok güzel oğlum. İki tane daha gelir mi acaba? İki tane daha. İki tane daha gelir mi? on free spin üç çarpan olur ha. Hadi üçte iki az önce oldu. Niye olmasın? Yapma be. Buraya geldiğini düşünsene öf. Hadi abi. Güzel abi, nice. Yeter abi, otuz yedi bin diyor ya. Sen ne diyorsun ya? Şöyle otuz bin lirayla girdik abi. Bakiyemizi seksen dört bin lira yaptık ya. Şöyle iki yüz liradan bir yirmi tane de çevireyim. Paramızı düzleyelim abi şöyle. O esnada bir daha oyuna girmemiz yok mu? Bir daha oyuna girmemiz yok mu abi? Hadi lan, yap lan. Şöyle elimizde iki çevirelim. Hadi abi. Kırma şansımızı be. Arkadaşlar otuz bin lirayla geldik. Bakiyemizi seksen bin lira yaptık. İki buçuk katının da üstüne çıktık. Çok güzel bir bakiyemiz oldu. Abi ben çekim işlemlerine geçiyorum. Kanalımı takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok yakında güzel bir çekiliş de yapacağım. Bildirimlerinizi açıp takip ederseniz sizler de katılabilirsiniz.